Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi. Hadid ailesi olarak şu anda Afganistan'dayız. Bedel ödeyenlerin diyarındayız. İnşallah şu anda e, çalışmalarımızı devam ediyoruz. E, Şimdi inşallah e, bu kardeşlerimize nakit desteği yapacağız. Özellikle yetim ve dul aileler, bir de ihtiyaç sahibi olanlara inşallah. Rabbim kabul etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Hadid bizim çatımız, iyilik sanatımız. Omuzumuzda yük var bizim üç beş katımız. Hadid bizim çatımız, iyilik sanatımız. Omuzumuzda yük var bizim üç beş katımız. Mazlum dedik, yetim dedik, vazifemiz çetin dedik. Mazlum dedik, yetim dedik, vazifemiz çetin dedik. Yollara revan olduk, ömrümüz fırsatımız. Yollara revan olduk, ömrümüz fırsatımız. Afganistan, Suriye, Arakan'dan beriye, yetimler gülsün diye koşar gideriz. Mazlumu kardeş bilir, nefsimizle eş bilir, azme değer iş bilir, koşar gideriz. Afganistan, Suriye, Arakan'dan beriye, yetimler gülsün diye koşar gideriz. Mazlumu kardeş bilir, nefsimizle eş bilir, azme değer iş bilir, koşar gideriz.